Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu videoyu Mehmet için açtım arkadaşlar. Mehmet, videonu izledim. Benim özrümü kabul etmişsin. Sen de özür dilemişsin. Benim özrümü kabul ettiğin için sana teşekkür ederim. İnşallah yakın zamanda birlikte seninle bir daha video çekeceğiz. Şimdi sana zaten göstereceğim. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Arkadaşlar, bugün video çekiyorum arkadaşlar. Ne? Ali, senin izledim.
Şöyle peçeteyi şuraya koyayım.
Sen benden özür dilemişsin. Göstereyim sana. Sana da telefondan abone oldum.
Sağ ol.
İzle.
Bu videoyu Mehmet'e bir şey söylemek için açtım. Arkadaşlar, bizim Mehmet'le aramızda bir kavga çıkmıştı. Mehmet'ten
O da videomu izlemiş arkadaşlar.
Mehmet'ten özür diliyorum arkadaşlar. Mehmet için açtım videoyu ve Mehmet'ten özür diliyorum. Bir de bir şey daha göster. Mehmet, inşallah bu videoyu izliyorsundur. Sana aboneyim bu arada. Bana sen de abone olursan sevinirim. Bütün cihazlardan sana abone oldum Mehmet. İnşallah sen de kanala yeni videolar atarsın. En son bir ay önce atmışsın. İnşallah kanala yeni videolar atarsın Mehmet. Tekrar sana özür dilerim. Gel sen.
Evet. Sen benden özür dilemişsin. Dilemişsin. Ben de senden özür dilerim.
Sağ ol kanka, adamsın.
Şimdi video, umarım izlemişsindir videoyu. Umarım Video atarsın.
İzledim. Adam.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, bu gördüğünüz kişi adam. Ve arkadaşlar bakın arkadaşlar. Nija Mehmet 95 kanalına yazın. Bakın şöyle bir sembol çıkıyor. Ona tıklayın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Nija Mehmet 95'e abone olun arkadaşlar. Ben aboneyim, şöyle göstereyim. Burada abone olundu yazıyor. Abone de oldum Mehmet'e. Mehmet, İnşallah sen de yakın zamanda bir daha Menderes'e gelirsin. Seninle yine güzel güzel videolar çekeriz Mehmet. Mehmet, bu arada sana bir teklif sunacağım. Hani arkadaşlar, şimdi bunu Mehmet'e söylüyorum. Mehmet için söylüyorum. Mehmet, eğer istiyorsan nasıl diyeyim ki, yılbaşından sonra 1 Ocak'ta Roblox'un kapanacağı gün yılbaşı olacak arkadaşlar. Mehmet'e söylüyorum. 2024'ün 1 Ocağı'nda görüntülü arayalım. Video çekelim. Uzaktan uzağa görüntülü arayalım. Görüntülü bir şekilde kutlayalım. Olur mu? Teklifimi ya kabul edeceksin ya da etmezsin artık. Bilmiyorum. Haydi görüşürüz. Kendine iyi bakın. Arkadaşlar, siz de kendinize iyi bakın. Mehmet, sen de kendine iyi bak. Bay bay. Nija Mehmet 95 kanalına abone olun.